Ne zaman oldu olay?
Ne zaman oldu? Salı günü sabah. Günü sabah ben normalde her gün yürüyüşe çıkıyorum ben. O gün ben normalde arkadaşlarla çıkıyordum. O gün tek başına çıktım. Saat 6.30 6.45 arası yani ana caddede. Tam orada ben bir simitçi gördüm. Simitçi geçtikten sonra bir tane köpek geldi. Yani bu köpek haflama yaptı bir anda. Sonra ben onu baktım. Ama boş ver diyordum. Telefonu oynadım ben. Telefon birkaç dakika sonra bir daha haflama yaptı. Sonra ben de git dedim o köpeğe. Git deyince bana daha fazla haflama yapıyor. Ondan sonra bir baktım birkaç dakika sürekli bir sağ sol yani her tarafta. Yani bir baktım ki 10 tane fazlası köpek geldi. Artık bir yere yani kaçamadım hiç. Yani 5-6 köpek beni saldırdı. Yani sağ sol artık arka tarafta her yere. Bir 8-10 dakika falan yani hiç kimse, yani çok bağırdım, yardım etmeye istedim ama kimse gelmedi. Yani gelen giden yoktu. Sonra 10 dakika sonra bir adam geldi. Yani güvenlik kıyafeti giydi. Hani nereden geliyor bilmiyorum ama güvenlik bir kıyafete geldi. O kurtardı beni. Yani köpek kovuldu. Sonra kovulduktan sonra artık ben yere yattım.
Korktunuz mu peki?
Yani çok korktum. <laughs> Bu durumda çok korktum. Da şükür çok iyi. Evet, dün ikinci yaşı oldu. O gün zaten yaptı bir kere, ikinci oldu. Bu bölgesi gerçekten çok köpekler var. Hani benim istediğimi, yani belediye onu bilmiyorum ne yapacağını ama onu artık toplanması lazım. Ne bileyim belki benden sonra daha kötüsü olabilir. O kadar korkunç ki. Yani başkasını benim gibi yaşatmasını istemiyorum. Yani plastik cerrahi kontrole gitmem lazım ben. Polise şey verdim ben, ifade verdim. 3 gün hiçbir şey yapamadım. Yani şimdi şükür çok iyi.
Şey yapalım mı? Yürütelim, mutfakta su falan koysun.
Olur.
Evet, bu o günden sonra dışarıya çıkmaya korkuyorum. Normalde şurada yürüyüş yapıyorum. Yani o tarafta doğru yürüyüş yapıyorum, koşuyorum ama o günden sonra ben dışarıya çıkmaya korkuyorum. Çok köpekler var burada.